Özbayhan da starttaki yerini aldı. Atlar start hakem emrine girdi. Start verildi ve Kaya Erkkul koşusu başladı. İç kulvara yakın 3 numaralı Zeitgeist, orta kulvarda 2 numaralı Only öne doğru geldiler. Onların dışına doğru 6 numaralı Özbayhan geliyor. Bu üçlünün bir boy gerisinde iç kulvara yakın 1 numaralı Hammurabi var. 2,5 boy kadar geride iç kulvarda 5 numaralı Tonya. Onun 2 boy gerisinde 4 numaralı Mystical Storm sırasıyla 2100 metre start yeri geçiliyor. 3 numaralı Zeitgeist önde, 1 boy kadar gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Hammurabi, onun sağrısında iç kulvarda 2 numaralı Only, 1 boy geride orta kulvarda 6 numaralı Özbayhan, 1 boy kadar geride iç kulvarda 5 numaralı Tonya, onun da 2 boy gerisinde 4 numaralı Mystical Storm sırasıyla 1800 metre start yerine 3 numaralı Zeitgeist 2 boyluk farkla önde geçiyor. Orta kulvarda 1 numaralı Hammurabi ikincilikte, yarım boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Only. Daha sonra Özbayhan, Tonya ve Mystical Storm sırasıyla 1600 metre start yeri geçilmek üzere. 3 numaralı Zeitgeist önde, 2 boy gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Hammurabi var. 1 boy geride iç kulvarda 2 numaralı Only. Daha sonra dördüncülükte orta kulvarda 6 numaralı Özbayhan. Onun 2 boy gerisinde iç kulvarda 5 numaralı Only. 3 boy geride 4 numaralı Mystical Storm sırasıyla 1400 metre start yerine gidildi. Koşun liderliğini 3 numaralı Zeitgeist yapıyor. 2 boy geride yine 1 numaralı Hammurabi, yarım boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Only sağrısında orta kulvarda 6 numaralı Özbayhan, onun 1 boy gerisinde iç kulvarda 5 numaralı Tonya, 2 boy kadar geride bariyer dibinde 4 numaralı Mystical Storm sırasıyla son 1000 metreye doğru yaklaşılıyor. Koşun lideri 3 numaralı Zeitgeist 1,5 boy gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Hammurabi ikincilikteki yerini koruyor. Onun 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Only var sağrısında. Orta kulvarda 6 numaralı Özbayhan 2 boy kadar geride. 5 numaralı Tonya onun da 2,5 boy gerisinde 4 numaralı Mystical Storm sırasıyla son 800 metreye girildi. Koşun lideri 3 numaralı Zeitgeist, fark 1,5 boy kadar. 1 numaralı Hammurabi orta kulvarda, içeride ise 2 numaralı Only farkı azaltıyorlar. Şimdi Only ikinciliğe girdi. Üçüncülükte kaldı 1 numaralı Hammurabi, içeride 5 numaralı Tonya, dış kulvarda 6 numaralı Özbayhan, daha sonra iç kulvarda 4 numaralı Mystical Storm sırasıyla son viraj dönüldü. İç kulvardaki 3 numaralı Zeitgeist önde, fark 2 boy kadar. Orta kulvarda 2 numaralı Only, içeriden 4 numaralı Mystical Storm, dışarıdan 5 numaralı Tonya, en dış kulvardan 6 numaralı Özbayhan atak yapıyor. İç kulvara doğru gelen 4 numaralı Mystical Storm liderliği aldı. Farkı da 2,5-3 boya kadar çıkardı. Orta kulvardan 5 numaralı Tonya, dışarıdan Özbayhan atak yapıyor. İç kulvarda 4 numaralı Mystical Storm 3 boy kadar önde. Kaya Erkkul koşusunu Akın Sözen'le Mystical Storm kazanıyor. 5 numaralı Tonya ikinci, 6 numaralı Özbayhan üçüncü, 2 numaralı Only dördüncü oldu. İkinci koşu olan Kaya Erkkul koşusunu 4 numaralı Mystical Storm kazandı.